Hayırlı akşamlar. Bu hafta yeterince stoğumuz yok değil mi? Yedi, Yeditepe'deki bu ormandaki sokak hayvanlarını çıkartacağımız kovamız az olunca biz de Rümeysa Hanım önerisiyle mama siparişi verdik. Şimdi onları yüklüyoruz. Bilge Hanım, öncelikle kendilerini tanıyın. Siz Yeditepe'liler, Yeditepe'li Patililer. Yanlış konuşmuyorum. Yeditepe Patililer. Ee, Instagram sayfasında da onların gönüllü orada birkaç arkadaştan sadece ikisi. Orada böyle mama desteğiyle orada sokakta bırakılmış tüm hayvanlara, tüm sokak hayvanlara ulaştırmaya çalışıyorlar. Bakın kendi aracıyla alıyor Bilge Hanım. Biz mümkün olduğunca da soğuk havalarda beklettiğimiz kovalarladaki atıkları ayıklayıp gönderiyoruz ama bu hafta az kaldı. Bu ne kadar sürer onlara? Mesela şu anda bir, iki, üç, dört, altı tane bir haftalık mama ihtiyacı karşılandı.
Bir haftalık mama ihtiyacımızı karşıladık.
Herkesin desteği.